Sen beni sen unutmuş gibisin. Ben hala deliyim, hala sevdalı. Sen beni sen unutmuş gibisin. Ben hala deliyim, hala sevdalı. Yaktın ateşi söndüremedim. Sen hala çılgınsın, hala belalı. Ah, hala belalı.
Severse candan sever, onun aşkı bir rüya. Ankara'nın bebesi, yağmur gibi yağsın.
Paris'i bize yol Ankara. Aman gel benim aman. Usul usul gel benim aman. Yavaş yavaş gel benim aman.
Sevgili izleyicilerimiz, bu hafta sizlere sünnet düğünüyle sesleniyoruz. Ömer abimin biricik oğlu Can Ahmet'in sünnet düğününü yaptık. Muhteşem bir düğün oldu. Ömer abicim hayırlı uğurlu olsun.
Evet, Allah razı olsun. Hepinize çok teşekkür ediyorum. Bugünümüzde bizi yalnız bırakmayan bütün eş, dost, akraba, sevdiklerimize canı gönülden teşekkür ediyorum. Hepsi sağ olsun, var olsun. Böyle güzel bir ortama dahil oldular. Sizlere de çok teşekkür ederim bu sayeyle.
Biz teşekkür ediyoruz. Gelemeyenlere, Türkiye, memlekete, Viyana dışına selamlar kimlere, nerelere gidiyor?
Tabii ki burada bulunmak isteyip de bulunamayan bütün herkese, bütün sevdiklerimize ve bizi sevenlere canı gönülden teşekkür ediyorum. İsterdim ki onlar da burada olsunlar ama maalesef inşallah başka bir sefere.
İnşallah. Düğünün de böyle sevdiklerinizi yapmak nasip olur inşallah Can Ahmet'in.
İnşallah, inşallah.
İnşallah. Devam ediyoruz.
Bana yardan geç diyorlar, bana yardan geç diyorlar. Seven yardan geçilir mi? Koşlar koşlar. Hele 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 hele. Aman desinler desinler şeker yesinler. Şu kız şu olana yanmış desinler. Hele ben yandım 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 yandım. Ellerin memleketinde aleyhim kaldım. Aman ben yandım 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 yandım. Ellerin memleketinde geldim kaldı. Aman desinler desinler şeker yesinler. Şu kız şu olana
Vay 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 vay.
Atı olan hele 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 hele. El atına biner mi yavrum? Yiğit alan sevdiğinde döner mi de aman aman aman. Küstüyse barışalım ama.
Yalan küstüyse barışalım aman.
Sevgili izleyicilerimiz, yanımızda küçük kralımızın annesi var. Hemen onun da duygularını alacağız. Bugün düğününü etmiş kadar mutlusunuz.
Evet, çok mutluyum. Burada bulunan herkese çok teşekkür ediyorum ve selamlarımı gönderiyorum.
Türkiye selamlar kimlere gidiyor? Nereye gidiyor?
Aynen, Türkiye'ye herkese selamlar. Bütün akrabalarıma, Ankara'da bulunan herkese selamlar.
Teşekkür ediyoruz. İnşallah düğününde böyle sevdiklerinizi yapmak nasip olur.
Hep beraber sevdiklerimizle inşallah.
İnşallah. Hadi bakalım, Viyana'dan şöyle el sallıyoruz. Türkiye selamlar diyoruz. Devam ediyoruz.
Bozkurt dedikleri aman aman aman. Şimdi kasaba aman. Doldur zehirler içeyim aman aman. Bal senin olsun vay aman aman. Yandan garibim yandan, hadi Murat abi. Aman üç bu yandan, beş bu yandan. Yandım elim yandı aşkın elinden vay vay. Varol Faruk, varol. Bir de sen yakıp da gönderme beni, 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 beni. Ben Mecnun olmuşsun sevda çölünde, ben Mecnun olmuşsun sevda çölünde. Yeniden Mecnun'a döndürme beni, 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 beni.
Sevgili izleyicilerimiz, hem kirvemiz hem de amcamız Faruk abi var yanımızda. Faruk abicim hayırlı uğurlu olsun.
Sağ ol, Allah razı olsun. Teşekkür ediyorum.
Vallahi muhteşem bir düğün oldu ya.
Güzel olmasına çalıştık yani.
Evet, neler söyleyeceksiniz gelenlere, gelemeyenlere, Türkiye'ye?
Valla en önemlisi herkes için sağlık diyorum.
Evet.
Gelenden de gelmeyenden de Allah razı olsun. Gerçekten çok güzel bir düğündü. Çok neşeli geçti. İnşallah gelemeyen de imkanı olursa televizyondan izleyecek.
Televizyondan izler. Türkiye selamlar var mı abi memlekete?
Tabii dedeme, bütün akrabalarıma, teyzeme, halalarıma ellerinden öpüyorum. Küçüklerin yanaklarından öpüyorum. Ve vatanımıza, Türkiye'mize bol bol Kırşehir'imize selamlar.
İnsanın eli sensin Benim sana. Bizden evvel gelip gidenler hanı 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 hele. Bir başka seversen işte ben öldüm. Bir başka seversen işte ben öldüm. Ne olur ölmeden öldürme beni, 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 beni. Öldürme beni, öldürme beni, öldürme beni, gebertme beni.
Yapayalnız gecelerde anlamaz ki beni kimse. Olacak sensin tek çare, dertlerime Gül Ahmet'im. Yapayalnız gecelerde anlamaz ki beni kimse. Olacak sensin tek çare, dertlerime Gül Ahmet'im. Gül Ahmet'im, Gül Ahmet'im, canda canan Muhammed'im. Kurban olsun canım tenim, gözlerine Gül Ahmet'im. Gül Ahmet'im, Gül Ahmet'im, canda canan Muhammed'im. Kurban olsun canım tenim, gözlerine Gül Ahmet'im. İşte şuramdaki yaram, ah ne yapsam ne yapsam, senden başka yok ki saran, kollarına Gül Ahmet'im. İşte şuramdaki yaram, ah ne yapsam.
Sevgili izleyicilerimiz, Nuray ablamız var yanımızda. Küçük kralımızın yengesi. Hayırlı uğurlu olsun.
Sağ olun, teşekkürler.
Çok güzel bir düğün oldu. Neler söyleyeceğiz gelenlere, gelemeyenlere? Duygularınızı alalım.
Gelenlerin ayağına sağlık. Çünkü bizi çok mutlu ettiler bizle beraber bulundukları için bu güzel günümüzde. Ya çok gurur verici bir şey. Darısı tabii bütün çocuklarımıza olsun diyorum.
Türkiye var mı selamlar?
Türkiye bütün akrabalarıma selamlarımı iletiyorum.
Nerede akrabalar?
Ankara'da.
Ankara'ya, Kırşehir'e selamlar.
Kırşehir'e tabii, Kırşehir öncelik her zaman.
Değil mi? Unutmayalım yoksa Faruk ağam izliyor.
Ankara'ya herkese selamlar.
오빤 강남스타일. 강남스타일. 오빤 강남스타일. 강남스타일.
Sevgili izleyicilerimiz, babaannemiz var yanımızda. Beni her zaman izliyormuş. Seni hiç kaçırmam diyor.
Devamlı izliyorum.
Allah razı olsun.
Allah işinizi rast getirsin. Çok çok seviyorum size. Türkiye'ye kucak dolusu selamlar.
Nereye gidiyor selamlar? Nereye?
Ankara'ya gidiyor. Ankara'da babam Haydar Demir'e çok çok selam eder. Ellerinden öperim. Anneme selam eder. Gözlerinden öperim. Ellerinden öperim. Kardeşlerim var iki tane, Esma ile İbo. Gözlerinden öperim. Görümcelerim var. Hepsine bol bol selam eder.
Elti yok mu elti?
Onlar büyüklerim benim. Gözlerinden de öperim, ellerinden de öperim. Eltim Almanya'da, çocukları da Almanya'da. Onlara da kucak dolusu selam ederim. Eltimin ellerinden, çocukların gözlerinden öperim. Kız kardeşim var, Fazilet Güçlü. Eniştem var, Ramazan Güçlü. Onlara da bol bol selam eder. Gözlerinden öperim. Ben onların büyüğüyüm tabii. Başka türlü Kaman'da, Yeşil Kaman'a kucak dolusu selamlar. Oradaki eşime, dostuma, komşularıma hepsine kucak dolusu selam gönderiyorum. Allah herkesin başına böyle bir tatlı düğün versin. Onlar da torunlarının, oğullarının, kızlarının böyle benim gibi gününü görsün, düğünlerini etsin, muradına ersin diyorum.
Gören de televizyon spikeri zannedecek valla. Takır takır konuştular. Cenab-ı Allah düğününde görmeyi nasip etsin sana inşallah.
İnşallah, inşallah.
Devam ediyoruz.
İnşallah.
Ankara'nın bağları büklüm büklüm yolları, ne çabuk sarhoş oldum, kaldıramıyorum kolları. Ankara'nın bağları büklüm büklüm yolları, ne çabuk sarhoş oldum, kaldıramıyorum kolları.
Bir bakışta yaktın beni, Bir bakışta yaktın beni, derdine bıraktın beni, derdine bıraktın beni. Yaktın beni, yıktın beni. Hayrına eyleme bana. Yanıyorum, yanıyorum, yanıyorum hele.
Ben Selma Demir. <laughs> Ömer Demir'in teyzesiyim.
Evet.
Türkiye'de bütün sevdiklerime, babama, kardeşime, dayılarıma, halalar, teyzeler ne kadar tanıdıklar varsa Münih'te bütün akrabalarıma, Hollanda'daki akrabalarıma, herkese kucak dolusu saygılar, sevgiler sunuyorum. Herkese öpüyorum.
Gül Ahmet'im, Gül Ahmet'im, canda canan Muhammed'im, kurban olsun canım tenim, gözlerine Gül Ahmet'im. Gül Ahmet'im, Gül Ahmet'im, canda canan Muhammed'im, kurban olsun canım tenim, gözlerine Gül Ahmet'im, kurban olsun canım tenim, gözlerine Gül Ahmet'im.